Evet Aykut, 1-2 gün önce Van'daydık, şimdi İzmir'deyiz.
Bir iki gün önce değil, tam aslında 24 saat önce.
Evet.
Bayağı ben senin kanalda şey oldum vallahi.
Demirbaş oldu.
<laughs> Kapatayım her şeyi. <laughs> Automagg TV yancısı olayım.
Peki neden İzmir'deyiz? Çok ilginç bir otomobil var altımızda. Honda ZR-V.
ZRV. Ya bu harfler beni bazen şey yapıyor.
Ben öyle ZRV falan, CR-V ya da HR-V gibi okumuyorum.
<laughs> Bir de bir markada böyle hani birden fazla bu. İşte CR-V dediğin gibi CR-V, HR-V, TRP, KRP. <laughs> Yani o yüzden senin mantık daha doğru yani. Telaffuz açısından
Abi ben Türkçe okumayı yeğliyorum.
doğru yapıyorsun.
Honda'nın Türkiye'deki 3. SUV'u bu. HR-V ile CR-V'nin arasına yerleşiyor. CR-V de yenileniyor biliyorsun.
Evet.
Daha da büyüyecek. Aslında şimdi bunun boyutlarına baktığınız zaman CR-V'ye çok yaklaştığını görüyorsun. HR-V'den büyük.
Yine klasik olacak ama belki İzmir'den hani havalimanından bir 8 kilometrelik yol geldik. Bir mola verdik. Şimdi basın toplantısı yapıldı. Bilgileri alabildiğimiz kadar aldık ve yola çıkıyoruz.
İlk süspansiyon testimizi de yaptık.
Biraz daha böyle yaptık. Aynen. Ben sadece aklımda kalan ve benim için aslında mühim olan, özellikle çocuklu aileler için de mühim olacak bir şeyle başlayacağım. Bir handikapla, ondan sonra toparlamayı sana bırakacağım. Bagaj hacmi diyeceğim.
Evet.
Normalde sen başlangıçta böyle bagaj hacmi falan girmezsin.
Yok yok. Asla girmem.
Ama bagajı küçük diye başlayacağım ben.
Evet, şimdi geçen hafta değil, 1-2 gün evvel Megane E-Tech kullandık. Onun bile bagajı 440 litreydi. Bunun daha küçük.
Evet.
Yani bu boyutta bir aracın...
380 litre bagajı.
Evet.
Dolayısıyla bagaj bir dezavantaj. Dezavantajları çokça konuşmaya gerek yok. Şu anda birazcık böyle hani
Sen hani Doğan'la bizim Okan abi ilk başlarda bir Okan abi gıcık adamı oynuyordu.
<laughs> evet şey
Neydi?
otomobil neydi? Evet. Sevmeyen adam değildi ama bir
Hep böyle negatif yönlerini bulan adamdı.
negatif yönlerini söylüyordu.
Şimdi sen de bizim kanalın
Yok yok, hiç öyle değil. Öyle şimdi beni etiketleme. Negatif yönlerini söylemek değil ama senin de geçen E-Tech'te de söyledin. Daha önceki videolarda da çokça söylüyorsun. Aslında gördüğün ve hissettiğin şeyi yalın bir şekilde anlatmak.
tamam da videoya girer girmez bagaj küçük diye.
<laughs> Bagaj küçük aklımda kaldı. Biraz önce toplantıdan çıktığımız için bagaja biraz önce çantaları koyarken de o dikkatimi çekti. Onun haricinde ben biraz kulak misafiri oldum yani yorumlara. Değişik bir araba, evet. Çok değişik. Tasarım olarak da değişik.
Sade bir güzelliği var. Yani ben açıkçası yurt dışında mesela bizim Burak Ertem yurt dışındaki lansmana gitti. Ben pek beğenmedim dedi. Ben de bir ön yargıyla geldim.
Valla
Fakat otomobili canlı olarak görünce ben beğendim. Ama Burak'ın neden beğenmediğini ben anladım.
ben neden?
O çok Honda'cı ya.
Evet.
Bu araçta bir Honda çizgisi yok. Yani daha farklı Nasıl anlatayım? Temiz yüzeyler, sade hatlar var.
Doğru, doğru, doğru. Bir de Honda biraz daha keskin hatlar vardır ya. Mesela tasarıma gelirsek tasarımı kötü değil bence.
Bence de güzel ya.
Gayet şık. Sadece ön tarafta böyle bir Honda'nın bir duruşu vardır ya. Izgaradan bahsediyorum. Yani mesela bence ön ızgara biraz küçük kalmış.
Evet.
Yani biraz daha büyük, biraz daha diklemesi yani evet biraz daha olabilirdi.
Biraz daha heybetli olabilirdi diyorsun.
O da biraz ön taraftan o biraz yumuşak kalmış.
Bir de bir takım, evet, bir de bir takım başka SUV'lara da benzerlikler var.
Ama bu kötü değil.
Ben aslında hiç sevmem. İşte farlar şunu Ford Puma'ya benziyor.
Şuna bak. Evet.
Yok arkası şuna benziyor.
Andırıyor ama.
Hiç, hiç sevmediğim şeylerdir bunlar.
Andırıyor. Ya tek başına ele aldığın zaman ben ZR-V'ydi değil mi? Harfleri yanlış söyleyeceğim.
Yok yok, doğru.
Ya şaka yapıyorum. Ben tasarımıyla ilgili çok böyle ön yargılı dediğin gibi belki geldik ama
Ya Burak bizi yanılttı.
doldurdu biraz bizi.
Çünkü fotoğraflara bakınca falan anlaşılmıyor ki, otomobili canlı görmek lazım.
Ama onu Burak yanılttı derken ama Burak'ın tespiti de pozitif bir eleştiri onunkisi. Yani o senin biraz önce söylediğin gibi o Honda'cı olmanın verdiği beklenti.
Evet.
Ben biraz daha nötr bakıyorum olaya.
Tabii ben de,
Dolayısıyla tasarım anlamında tek şeyim dediğim gibi ön taraf kötü demiyorum ama Honda'nın o sert imaj hali vardır ya böyle ızgara. Biraz ZR-V'nin ızgarasının küçük kaldığını düşünüyorum.
evet. Arkada çift egzoz çıkışımız var. 18 inç jantlarımız var.
Evet. Yoksa teknik olarak baktığın zaman içeride ve dışarıda oldukça detaya sahip bir araç. Özellikle bu kapı içlerinde özel bir tasarım yaptıklarını söylediler.
Tam tasarımdan bahsettik. O zaman ben otomobilin uzunluğunu, genişliğini falan zaten altyazı olarak vereceğim. O zaman iç mekana geçelim. Sen geçtin zaten.
Ben geçtim yani o dikkatimi çekti.
Niye düz gitmedik de döndük bilmiyorum. Ben kafama göre gidiyorum.
Olsun, çekimi yapıyoruz.
Sonra yolu buluruz.
Sonra rotayı buluruz aynen. Camdan bir materyalden bahsettiler ama tam da adını söyleyemediler. Bu iç mekanda bu kapı içleri için. Bir parlaklık vermesi için kullanılmış bir malzemeden bahsettiler.
Evet.
Buraya biraz kafa yormuşlar. Normalde hani kapı içleri için hep şey deriz ya, sadece saklama alanlarını konuşuruz. Ama bu model özelinde oldukça yumuşak ve değişik bir tasarıma sahip.
Evet.
Yani ve boyutlu, yani 3 boyutlu.
Dokunduğun her yer yumuşak. Bak mesela orta konsol da yumuşak. Her yer yumuşak.
Evet. 3 boyutlu bir hali var mesela bak.
Evet, kabinin ana hatları aslında Civic'e çok benziyor. Zaten otomobilin altyapısı da Civic'le çok benzer.
Ya çok burası evet burası bir böyle kafayı böyle azıcık aşağı indirdiğin zaman Civic'teyim diyebilirsin aslında. Şu ön panelde ayrışan tabii ki detaylar var ama çok benzer.
Ben Honda'nın bu ızgara tasarımını seviyorum.
Ben de seviyorum. Şık bir görüntüsü var.
Çünkü ben eski otomobilleri seviyorum ya, nostaljik bir havası var.
Doğru doğru söylüyorsun.
Ya otomobil donanım olarak çok zengin. Zaten Türkiye'ye en üst paket olarak geliyor. Tek paket olarak geliyor. Biraz sonra fiyatı söyleyeceğiz.
Orada birazcık böyle insanın canı yanmıyor değil yani.
Canı yanıyor abi diyorsun ama Clio bile değil. Ben Clio'yu çok severim ama küçük sınıf Türkiye'de üretilen bir otomobilin en üst paketi 1.300.000 lira şu anda.
Anladım ne demek istediğini. Evet. Evet. Model bazlı bir eleştiri değil bu. Genel olarak bir eleştiri.
Yoksa ben Clio'nun hastasıyımdır yani.
Ya artık bunları konuşmayalım. Fransız sevdandan bahsetmiyorum. Ya donanım olarak dediğin gibi her şey var araçta. Yani yok yok gibi bir şey.
Tabii tabii. Açılır çavan.
Cam tavan, <laughs> cam çavan, ondan sonra deri koltuklar
Açılır tavandan. Aklınıza çift bölgeli elektrik. Çift ne elektrik? Ben bu konuşamıyorum bugün ya. Çift bölgeli dijital klima. Ki artık bu çok büyük bir özellik değil. Birçok araçta var.
var var. Ama ben bu manuel hali daha çok seviyorum. Yani şu ekrandan klima ayarı beni çok zorluyor.
Evet, ben de böyle seviyorum.
Yani şuna elimi attığım zaman yolda giderken direksiyon tutarken bir şeyleri ayarlamak benim için çok basit. Yani hafıza olarak böyle.
Vites kolumuz yok. Tamamen tuşlarla otomobili kullanıyorsunuz.
Bu da artık hayatımızın bir parçası. Yani o vites kolu dediğimiz olay artık yok oluyor gibi bir şey yani.
Aslında tabii ki otomatik araçlarda buna ihtiyaç yok.
Yok, bence de yok yani. Hani gereksiz bir yer kaplama hali.
Sürüş modlarımız var hemen elimizin altında. Burada USB-C çıkışları görüyorum. Şimdi otomobili kullanırken de detaylara bakamıyorum biraz, sen bak.
4 tane
Elektrikli park freni hemen yine elinizin altında.
aynen burada da mesela şarj için var ama Type-C yani bildiğimiz şeye giriş değil.
Evet. Ama artık iPhone'lar bile Type-C oldu.
Type-C, bravo, doğru söylüyorsun. Yani 70 bin liralık iPhone'lar artık çok kişide belki olmayabilir diye de diyeceğim ama araba alanında <laughs> vardır herhalde bir iPhone.
Yani bu parayı verip zrv alıyorsan 70 bin lira da vermişsindir diye düşünüyorum.
Yok yok, öyle deme ya. Telefon biraz can sıkıcı. Neyse, konumuz telefon.
Otomobil can sıkıcı değil, telefon mu can sıkıcı?
Çok fazla can sıkıcı. Yani bence fiyatı hep en sona saklıyorsun ya, biraz onun üzerinden de diyalog yapabiliriz.
Oğlum fiyatı şimdi söylersek iki tane tipsiz adamı niye seyretsinler?
<laughs> E tamam canım, ne yapalım biz de.
Şimdi fiyatı merak etmek için seyrediyorlar. Bir tane sakalları bembeyaz olmuş bir adam.
Mert'ciğim ama yani o kanaldaki o video akış yerindeki şey zıt diye sona çekmek çok kolay.
Tamam hadi söyleyelim, 2.650.000 lira.
Ya şöyle bak, rahatladık. Ah, yaydım ben şimdi.
Ama 2 litre motor oldu.
Sebebi evet. Ben aslında fiyatın üzerinden konuşmaktan kastım şeydi. Yani tam da o söylediğim başladığın cümle yani 2 litre olduğu için vergi dezavantajından dolayı maalesef ki inanılmaz bir rakam çıkıyor ortaya.
Ya bazı arkadaşlar yorumlara yazıyor. İşte 2 litre motor mu olur bilmem ne. Arkadaşlar bu markalar Honda'sı, Subaru'su, Alfa Romeo'su bilmem nesi sadece Türkiye için üretim yapmıyor.
Bu iptidai vergi sistemi sadece Türkiye'de var.
Türkiye'de var. Tam tersine aslında başka pazarlar tabii ki daha büyük. Mesela Amerika'da herhalde peynir ekmek gibi ki oraları düşünüyor, yapıyorlar.
Tabii tabii. Hele Japonlar tamamen Amerika pazarını baz alıyorlar.
Aynen öyle, aynen öyle. Dolayısıyla 2 litre o pazarlara baktığın zaman 2 litre aşağıda bile kalıyor yani.
Tabii tabii. Yani şimdi 1 litre 3 silindirli 170 beygir motor var. Silindir hacmine göre vergi almak o kadar saçma ki.
Maalesef.
Emisyona göre vergi alınması lazım.
Emisyona göre alırsa biraz emisyonu fazla geldi bana.
Evet tabii ki. Yok.
130 ki
Ama tamam da bu boyuttaki bir araç için gayet iyi.
mesela iç mekan dedin ya, sade ama ihtiyacı gören bir şey. Yani mesela burada 9 nokta kaçtı ortadaki?
9 inç.
9 inçlik bir dokunmatik ekran var. 10.2'lik bir gösterge, dijital gösterge ekranı var. O anlamda sen direksiyondasın şimdi hani.
Gayet kullanışlı, okunaklı bir ekran.
Evet, grafik olarak bir şey yok.
Ama Megane'da 9 inçlik göstergeyi beğenmemiştin. Bunda niye bir laf söylemiyorsun?
Megane'da 9 inçlik göstergeyi beğenmedim demedim. Megane'da beklentim biraz daha büyüktü. Çünkü birleşik bir ekran olduğu zaman 9 inçlik ekran küçük kalabiliyor. Yani algı ve görüntü olarak söylüyorum.
Bu arada Megane'ın yurt dışında dev gibi bir ekranı da var.
Evet.
Tesla gibi.
Yani biraz görsel yönetmenlikte olduğu için ben birazcık o şeye, bütünlüğe bakarak söylüyorum.
Ya tamam haklısın da.
Şimdi burada mesela ayrı ya. Şimdi bu 9 inç, 10 inç falan tek başına ele alıyorsun. Ama birleşik ekranda o 9 inç küçük kalıyor. Solda daha dev gibi bir gösterge var. O sağda küçük kalıyor. Ayrıştırsan o da belki normal gelir.
Ya tamam ama bu otomobil onun neredeyse iki katı fiyata sahip.
Ama bu da küçük, şey büyük demiyorum ki.
Hayır, 9 inç zaten küçük bir ekran değil.
Değil değil. Görsel olarak, görüntü olarak bütünleştiği zamanki hali.
Ya ben senin anlıyorum da gıcıklık yapıyorum şu an.
Evet. Niye?
<laughs> Çünkü Renault'u savunuyorum.
<laughs> Ama ben Renault'u kötülemedim ki. Yani orada demek istediğim şey biraz daha ekranını ben büyük isterdim. Neden isterdim? Çünkü bu bütünsel baktığım zaman o küçük kalıyor dedim. Tasarım olarak söyledim benimkisi. Yoksa boyut anlamında değildi.
Peki sence kabin kaliteli görünüyor değil mi? Ben yani öyle düşünüyorum. Bunu zaten biraz önce söyledik ama.
Evet, yani ben hissiyat olarak oldukça iyi. Yani deri koltuklar var. Her yer yumuşak deri. Saklama alanları iyi. Kapı dedikleri gibi gerçekten farklı tasarlanmış kapı içleri. Görüş mesafesi iyi. O da benim için ilginç bir detaydı. Mesela silecekleri bile göremiyorsun şu anda kullanırken.
Evet, gizlemişler.
Silecekler bile gizlenmiş. Daha iyi bir görüş mesafesi olsun diye gerçekten önünde tablo gibi bir şey var. O bile küçücük bir detay ama mesela toplantıda söylediler. Arabaya binince de ister istemez ona şey kanalize oluyorsun. Hakikaten o silecekleri böyle görürüz ya şöyle ucundan kalkar arabalar.
Tabii tabii, hiçbir şekilde göremiyorum.
Hiçbir şey görünmüyor şu anda. Dolayısıyla Güzel bir detay aslında bakarsan.
Görüş açıları gayet yeterli. Bu arada ikimiz de nispeten uzun boylu tipler olmamıza rağmen ön tarafta oldukça rahatız.
Evet. Evet, hiç o anlamda bir sıkıntı yaşamıyorum.
Açıkça söylemek gerekirse arkaya oturmadık ama orası da gayet geniş görünüyor.
İstersen durduğumuzda bir böyle bir sen boyut olarak
Ya ben nereye otursam küçük geliyor zaten.
olsun. Yani seni benchmark almak daha iyi. Boş ver.
Ben hiç normal bir örnek değilim.
Sonra sen köylere falan bir yerlere girdin herhalde ha, İzmir'de.
Ya işte şu video bitsin, normal yolumuza geçeriz. Bu arada görüş açıları iyi dedik. Sessizliğe gelelim. Araçta tabii ki zaten hibrit olduğu için anormal sesler duymuyorsunuz motordan gelen.
Hı hı.
Zaten yavaş hızlarda gittiğiniz zaman çoğu zaman elektrik modunda gidiyorsunuz. Biraz sonra bahsederiz.
Hı hı.
Japon otomobillerinde genelde bir yol uğultusu olur ama ben bunda pek hissetmedim. Gerçi şu anda çok bozuk bir yoldayız. Tabii ki o uğultu daha da fazla geliyor ama rahatsızlık verecek boyutta değil.
Ya bir de biraz zaman geçirmek gerekiyor.
Tabii tabii.
Belki daha fazla vakit geçirince daha iyi belki onu anlayacağımız bir.
Yani otomobili şu an ikimiz toplam 30 kilometre bile kullanmadık.
Ben 7 kilometre kullandım. Moladan sonra sen geçtin. Ama tabii günümüz var. Hani test için aldığında sen çok daha iyi değerlendireceksin.
Ya buraya yani şimdi boş bir yolda olduğumuz için sürekli detaylara bakıyorum. Mesela hemen direksiyon ısıtmayı gördüm burada. Yani donanım çok zengin arkadaşlar. Dediğim gibi Advanced donanım paketi zaten en üst paket.
Evet.
Tek pakette geliyor. Onu da söylemiştik.
Güvenlik paketleri çok fazla.
Evet, Honda Sensing sistemleri de gayet fazlasıyla yeterli.
Evet.
O zaman çok uzatmayalım. Biraz da tekniğe girelim.
Evet. Motor konusunda evet. Toplantıda da böyle bir insanların böyle kafası karıştı gibi bir takım şeylerde ama yok aslında.
Ya aslında kafası karışacak bir şey yoktu. Hatta ben de dalga geçtim ya, siz tekstil basınından mısınız diye.
<laughs>
Otomobilde 2 litre bir motor var arkadaşlar. Bunu söyledik. Atmosferik bir motor, turbo değil. Kendi başına 143 beygir güç ve 186 Nm tork üretiyor. Yani tipik bir atmosferik 2 litre motor.
Hı hı.
Fakat işler bununla bitmiyor tabii ki.
Bir de elektrik var.
Hatta iki elektrik motoru var.
İki elektrik var. Doğru. Bir de
Bir elektrik motoru jeneratör görevi görüyor. Diğer elektrik motoru ise hibrit sistemi çalıştırıyor.
diğeri de
Yani tahrik sistemini çalıştırıyor. Tahrik sistemine destek veriyor diyelim.
o da 184 beygirlik bir güç üretiyor.
Evet, torku da çok yüksek.
Torku da evet yüksek. 300 kaçtı? 310, 315.
315 dediler. 0-100 km bölü saat hızlanma 8 saniye. Gayet başarılı bir değer. Maksimumuz tabii birçok elektrikli ya da hibrit otomobilde olduğu gibi çok yüksek değil. Ama performans gayet yeterli.
Fazlasıyla yeterli.
Honda ilginç bir marka. Hibrit modellerde diğer markalar gibi sistem gücünü falan söylemiyor. Ya da sadece elektrik motoruyla menziliniz ne kadar olur hiç o tip detaylara girmiyor.
Girmiyor. Hatta o birleşik rakamları da vermiyor. Yani onunla o birleşince
Çünkü bence haklılar. Yani bunlar çünkü kullanım da daha doğrusu kullanım şartlarına, her sürücünün karakterine göre çok değişen şeyler.
değişken. Doğru.
O yüzden de bir değer vermek istemiyorlar. Japonlar çünkü yanılmayı hiç sevmez abi.
Tabii net.
Yani Japon çünkü bir şey söylediği zaman onun kesin olması gerekiyor. O yüzden de vermiyorlar. Bence de haklılar aslında.
Ya o ayrı ayrı veriyor onu. Sen aslında ne kadar bir güce sahip olduğunu, performans olarak sana ne vaat ettiği konusunda zaten her şey ortada.
Ya tabii şimdi benzinli motorun torku 186 Nm, elektrikli motor 315 Nm, ikisini üst üste toplayamazsın. Yani
O zaman da saçma bir mantık oluyor çünkü şu anda bu.
öyle bir torkla tır bile hareket eder zaten.
Aynen öyle.
Tabii yakıt fiyatları malum. İnsanlar hemen yakıt tüketimini merak ediyor. Ben zaten yakıt tüketiminde çok meraklıyımdır biliyorsun.
Bence zaten artık Türkiye'de otomobil almak isteyen ya da takip edenlerin merak ettiği iki temel şey var. Çok hepimizin olduğu gibi. Bir fiyat, iki benzin ne kadar, yani yakıt fiyatı ne kadar yakıyor, nedir?
Ya biz bile benzin kafalar artık elektrikli otomobil alsak mı moduna girdik yani.
Tabii tabii, yani o anlamda hani hibrit bile benim için çok kıymet verdiğim bir
Ben bir de 33 yaşında benzinli otomobil kullanıyorum.
sonuç. <laughs>
Neyse ki fazla yakmıyor. E tamam, onu da sen söyle. 100 kilometredeki ortalama yakıt tüketimi ne? Ortalama tüketim.
Ortalaması 5.8 diye hatırlıyorum. Doğruydu.
Evet, doğru, gayet doğru.
5.8 oldukça mantıklı ve makul. Hatta eğer birebir diğer değerleri ele aldığın zaman 4,3 litrelere kadar düşüyor.
Tabii yani evet.
Yani o düşük yakıt dediği şey de. O tabii hani 4,3'ü bence çok iddialı.
Ama bu boyuttaki bir araç için 5, ortalama olarak 5.8 litrede hiç fena değil. Yol tutuş, şu anda virajlı bir yoldayız. Yol tutuşu falan fazla deneme fırsatımız olmadı. Bunları İstanbul'da zaten anlatırız. Fakat otomobil gayet itaatkar görünüyor.
Ya zaten Honda'nın, evet, Honda'nın bu konuda yanılma şeyi çok azdır yani.
Direksiyon hissi de gayet güzel.
Hani Honda
Evet. Süspansiyon konforu da güzel. Bence yol tutuş konfor dengesini çok iyi yakalamış bir otomobile benziyor.
yani markanın DNA'sında zaten.
Tabii. Ya Honda benim için hangi model olursa olsun Honda sportif bir markadır.
Kesinlikle.
Yani öyle hissettirir insana bir güçsüz bir modelini kullansan bile sportif hissedersin.
Tabii tabii tabii. E bir de Türkiye'yi ele aldığın zaman Honda'nın da şeyi ayrıdır. Yani hani Honda tırnak içinde Hondacılar diye bir durum var.
Tabii.
Hani o anlamda Türkiye'deki algısı tabii bu klişe olacak belki ama geçmişe dönmeye gerek yok. Tabii ki fabrikanın burada olduğu zamanlardaki şeyi bizim açımızdan, yani bir gazeteci olarak ayrı bir şeyi vardı. Hani burada üretiliyor olması.
Abi bir de insanlar otomobile bizim gözümüzle bakmıyor. Yani biz otomobile aşık insanlarız ama normal bir kullanıcı şimdi Honda'nın sportifliği falan bir kenara, onlar bizi tavlayan yönleri.
Hı hı.
Fakat bir de sorunsuzluğu falan var ya, insanlar o yüzden de çok seviyor.
Tabii tabii. Yani
Ya mesela hibrit deyince akla Toyota geliyor ama aslında Honda da çok eski bu konuda.
doğru doğru.
Yani Honda'nın o konuda biraz hakkı yeniyor. Bu arada elimin altında demin söylemedik. Fren enerjisi geri kazanım sistemine ait kulakçıklar da var. Onu da öyle ayarlayabiliyorsun. Ben beğendim otomobili ya.
Bence gayet güzel. Fiyatı haricinde kafaya takacak çok fazla bir şey yok. Ama bu fiyatlar
Yani ben bu otomobile sahip olmak isterdim.
isterdim. Ben de isterdim.
Bagajı küçük evet.
<laughs> Yani
Yani gözüme çarpan tek hata o. Bu arada bagaj kapağı falan elektrikli tabii ki.
aslında ben elektrikli, ben bugünlerde her otomobile sahip olmak isterdim yani. Çünkü ulaşamayacağım boyutlar artık. Yani hiç fark etmiyor. A'dan başla en yukarıya segmente kadar çık.
Ama hangi marka yöneticisiyle konuşursak konuşalım o otomobilin yatırım aracı olma dönemi biraz bitiyor.
Bitiyor değil. Bana kalırsa bitti arkadaşlar.
Çünkü demin de dedi ya genel müdür, beni herkes arıyordu, herkes benimle akrabaydı, şimdi kimse aramıyor diye.
Evet. Şimdi kimse aramıyor çünkü bu arz olayı artık fazlasıyla var. Fakat talep maalesef yok adam yani.
Ha bu arada iki renk var arkadaşlar. Beyaz ve kırmızı diye onların güzel isimleri var da ben beyaz ve kırmızı diyorum. Arka süspansiyon bağımsız, bu çok önemli. Çünkü çok soru geliyor. Torsiyon mu, bağımsız mı, yani çok kollu mu falan diye. Zaten Civic'le çok benzer bir platform olduğunu da söyledik. Tamam, biz bu arada kaybolduk. O yüzden videoyu kapatalım bence.
Kaybolmayız. İzmir'deyiz yani. Hiç kaybolmayız. Güzelim İzmir'deyiz yani.
Tabii tabii, İzmir'i çok severiz.
Hatta bak şöyle git oradan döneriz.
O zaman güzel sıcak bir İzmir gününden sizlere hoşça kalın diyelim.
Söyleyecek bir şeyin varsa.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu adamı görmek istiyorsanız yorumlara yazın.
<laughs> Ya her videoda söylüyorum, nefret edecekler belki benden bak.
Ben görmeyi seviyorum. Ya şöyle bir dezavantaj olabilir. Biz ikimiz fazla geyiğe vuruyor olabiliriz. Yani ben tek başıma anlattığım zaman sadece otomobili anlatıyorum tabii.
Olabilir ama. Doğru. Ama lansmandayız biz. Seninle mesela İstanbul'da herhangi bir test videosunda olmadı.
Tabii tabii, o zaman daha ciddi.
Şimdi lansmanda bir geyiğe biraz vurmanın nedeni de şu oluyor. Bir aracı yeni tanıyoruz. 10 kilometre, 20 kilometre kullanıyoruz. İki toplantıyı birlikte dinliyoruz. Biraz da yorum yapıyoruz yani çok sıcak yani 15 dakika önce toplantıdan çıkıp arabanın içine geçip bir şey konuşuyoruz.
Evet evet. Tabii taze taze.
Dolayısıyla bak notlara bakıyorsun falan.
Ben şurada durayım da.
Bu tarz videolarda birlikte geldiğimiz için
Bence daha güzel oluyor, doğal oluyor. Çünkü ben öbür türlü kasıyorum, her şeyi anlatmaya çalışıyorum falan.
evet yani senin kadar tecrübeli değilim. O yüzden bir kusurum olursa affola.
Ben de tecrübeliyim. <laughs> O zaman benden de bu kadar.
Benden bu kadar. Hepinize sevgiler.
İstanbul'da aynı otomobili aldığımızda daha detaylı anlatırız zaten. Bu arada sakallarım için falan da kusura bakmayın.
Anlatırsın.
Üşendim tıraş olmaya.
<laughs> Hadi kapat bence. <laughs> Hadi hadi.
Hadi görüşmek üzere.